Selam değil tayfa, burası mister Deli. Hepiniz hoş geldiniz. Ben dolaşımdayım, Ahmet de A D C koridorunda. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Çok iyiyim Ahmet, teşekkür ederim. Arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Şu işi bitirelim.
Yorum yapın.
Arkadaşımı daha fazla yormak istemiyorum.
Bir öne çıkalım. Abone sayımızı şöyle bir yüze yükseltelim. Biz de güzel elmas çekilişleri yapalım. Aklımızda öyle güzel canavar planlar var. Canavar kesince aklıma canavar geldi.
Aa, ben Hanabi'ye karşı onun minyon tarafında duracaktım. Niye unuttum bunu?
Burada şeytani düşüncelere yer yok.
Seni dinliyordum. Seni dinlerken öldüm ya.
Yapma öyle şeyler.
Bazen ya hala o küçük kızsam diye düşünmeden edemiyorum.
Hadi be ya. Ah güzel öldü. Mavisi var bu arkadaşım. Gidelim bir yardım edelim maviye.
Kötülüğü kontrol altında tutmak benim tek gayem. Vay! Bu çağın ilginç bir modası var.
Hadi be, yapamadım. Parça da geliyor. Leomord da geliyor. Hepsi geliyor hacım, kaç. <laughs> Sat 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 sat. Tamam ölüyorum ben. Ölüyorum.
Ölme. Niye ölüyorsun?
Ölüyorum. Öldüm. <laughs> Eyvah sen de ölüyorsun.
Evet, ben de ölüyorum.
Ama sen orada geri dönsen olurdu biliyorsun değil mi? Bir kere geri gittin ya bir.
Olurdu. Evet.
Bakayım senin kulende. Hop.
Barış geldiğinde ben de evime döneceğim.
Aynen şu an vurdun kanka. Dırırıt, dırırıt. Ben daha dört olamadım ama ya. Bakayım ana bir nerede?
Tamam git artık sen ya.
Eyvah kule bende kaldı. Eyvah be.
Seni bekliyorum.
Köşeden geldim ya. Ayarlayamadım.
Olsun.
Kötü bir başlangıç ama düzelteceğiz. Daha dört olamadım ya.
Aile her şeydir.
T F olduğu için bulut da yok bak burada. Kafa kafaya gidiyoruz şu an. Altında ne durumdayız? Gerideyiz. Ama yirmi altı altın. Güzel. Goni geldi oraya. Tamam, zorlamayacağım.
Sonunla yüzleş.
Sana geliyorlar. Eyvah kaçamadım. Ah, ucu ucuna. Ulan Vexana. Ulan Vexana. Neyse güzel.
Evin bulutların da ötesinde.
Aşağıya gidelim hemen. Argus abiye bir yardım edelim. Ultim hazır değil açım.
Ulti hazır değil.
Ama öleceksin sen orada.
Düşman katledildi.
Aa ölmedi. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Sana ben bir düşman göstereyim. Bunlar da mı değil.
Kefaret vakti! Sahtekarların hak ettiği tek şey yıldırımları.
Güzel. Sana geliyoruz. Oyna oyna.
Hı hı, oynayayım.
Takım arkadaşın katledildi.
İnsan duyguları güzel olduğu kadar güçlüdür de.
Çık ya.
Bir şey yapmıyorum hacım zaten. Ben burada öyle boş boş takılıyorum.
İşte çık, gerek yok yani.
Antik anılara sahip olmak. Ah ne konfor.
Ezip geçti.
Sonunla yüzleş!
Toplan. Tamam. Savaş büyüsü bekliyor. Ulti hazır değil. Tamam.
Tamam.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bu da güzel.
Ulti hazır değil.
Aa geçmemiş buradan.
Geri çekil. Cana susamış.
Düşmanlar yaklaşıyor. Zaten etkinleştirildi.
Evet. Takımın bir kuleyi.
Kefaret vakti!
Eyvah! Eyvah ki ne eyvah. Beleriye'nin ultisinin içinde kaldık. Neyse güzel.
Teşekkürler.
Altın öndeyiz ya.
Öndeyiz. Ulti hazır değil.
Keyifle gidiyor.
Sizce de yıldırımların güzelliği çok çarpıcı değil mi?
Sadece benim parlak zırhtan ziyade
Geri çekil.
Geliyorum oraya. Leomord da o tarafta olabilir bu arada.
Kadim güce teslim olun aşağılık yaratıklar.
Aldım ikisini de. Hop havaya.
Sonunla yüzleş.
Toplan.
Güzel. Çık. Minyonlar geliyor mu? Geliyor. Tamam, minyonlar bir gelsin de girelim.
Düşman katledildi.
Keşke bende kalsaydı.
Bir kuleyi yıktın. Buraya kadar.
Hadi şu işi kefaret vakti.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Toplan.
Leomord burada bir yerde.
Blue'sunun orada işte.
Düşman katledildi. Seri katil.
Güzel. Leomord arkada Vexana yiyor.
İki de iki. Arkadaşın katledildi.
Çok iyi.
Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Lord'u topla.
Sonunla yüzleş.
Takımın lordu katletti.
Şuraya saldıracak.
Saldır. Anlaşıldı.
Tamam, güzel.
Barış geldiğinde ben de evime döneceğim.
Şimdi ben ne çıkıyorum? Şunu çıkalım bir.
Hanabi oraya gittiyse midini al, şey kulesini alalım.
Lamo.
Burada şeytani düşüncelere yer yok.
Düşman katledildi. Lord'u takip et.
Kefaret vakti.
Hanabi beni takip ediyor. Lord gidiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Aa, ne istiyorsunuz la benden?
Düşman katledildi.
Güzel.
Ey, buradayım burada.
Takımın bir kule yıktı.
Şşt, ne?
<laughs> Yakışıklı de. Hanabi Lord'u aldı.
Sana geliyor büyük ihtimalle abi.
Düşmanlar yaklaşıyor. Kaynak etkinleştirildi.
Haberin olsun.
Bana bir so- solo kill yedikten sonra bir daha zor.
Aa burada. Eyvah eyvah, kim öldü? Ek sana. Tek başına oynarsan olacağı bu kardeş. Evet anam şu an sana dönmüştür. Belerik de orada çünkü.
Şimdi dönmüştür.
Evet döndü hatta.
Bazen ya hap sonunla yüzleş.
Hadi be ya. Ay. Fiski'yi bir saniyeyle atamadım. Ataydım kurtulduydum. Bu arada editte de oranım yok arkadaşlar. Yani şu an olabildiğince hero deniyorum. Parça da sana zorluyor ha.
Parçanın var bende bir alıp veremediği. Bizim Vexana da hiç yani oralı bile değil.
Parça kasılamadı.
Abi Edith şey de burada yani.
Baba, umarım olduğun yerde güvendesindir.
Ve benim canım yok.
Geliyorlar geliyorlar. Azıcık dayan.
Parça direkt ulti açacak ya. Onu, onun amacı o.
Bakalım hemen. Neredeler?
Oradalardı gitmişlerdir.
Evet gitmişler. Gel senin bu kuleye açalım.
Bence de ya beni bir oyuna dahil edin.
Sonra da gidelim şeyi alalım. Hatta gel direkt.
Abi şunu bir çalıya soksaydın ya.
Daha da sıkıntı yok. Alayım mı bunu? Ultiyle alırım bak. Hadi. Vur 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 vur. İşte bu kadar.
Önce kuleyi alayım da hiç zorlanmayalım dedim biliyor musun?
Sıkıntı yok. Patlamasını aldık kulenin.
E bizim takım ezmiş geçmiş abi. Ben burada takılıyordum.
<laughs> Lord'da toplan.
Clint oynamayı da severim biliyor musun?
Bilirim. İyi bilirim. Lord'da toplan abi gel.
Aa içeride kaldım. Şu kuleyi alayım.
Hacı. Zorlama. Şurayı ittir abi şurayı. Ya Allah Allah. Ben kule mi ittireceğim abi ya?
Oo Lemort.
İnsan duyguları güzel olduğu kadar güçlüdür de.
Şu ormanı da alayım da Lemor'u da alayım.
Tamam. Bildiğin şu an kule açıyorum ha tank olarak. Bunu bir atlasana. Bunu da oynamayı bilmiyor ha. Saldırayım topa.
Sonunla yüzleş.
Uzakta kaldım ya. Beni bekleyin ya.
Ee, eyvah. Eyvah. Çok hasar yedim. Arkaya aldım onu da. Güzel. Sen de onu aldın. Güzel oldu.
Lan kaçtı cana bak ya.
Vur kule, vur kule, vur kule, vur kule. Evet.
Ya niye kuleye vuruyorsun abi? Ya var ya. Bir oyun oynatmıyorsunuz ya.
<laughs> Kestim. Gidin buradan. <laughs>
Ben gidiyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İsterseniz de beğenmeyin yani. Yusuf'a inat beğenmeyin hatta.
Yo yo, bana inat beğenin arkadaşlar. Ahmet bana neler yapıyor görüyorsunuz değil mi? Hep zulüm, hep zulüm. Hep hakaret, hep hakaret.
Ya ne zulümü?
Dolaşımın hazin sonu var arkadaşlar.
Aha. Evet. Yok yok arkadaşlar şaka yaptım. Beğenin yine de. Ya. Niye beğenmiyorsun?
Arkadaşlar Edith ben çok iyi oynadığım bir hero değil ama farklı farklı hero'lar olsun.
Vur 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 diyor.
<laughs> Farklı farklı hero'lar olsun diye aldım. Ee, keyifliydi. Hatalarım var. Fakat ona rağmen güzel hasar çıkarttık.
Türkiye'nin Türkiye'nin otuz dört Vexanacım Ali Koç istifa yazmış. Teşekkürler. Sağ ol.
Ali Koç istifa edeli çok oldu ama.
Ne zaman geldi bana hiç hatırlıyor musun?
Ne?
Vexana.
Nasıl ne zaman? Ha yok, gelmedi açma.
Abi nasıl Türkiye'nin otuz dört olacak kadar şey yapabiliyor, kazanabiliyor anlamıyorum işte yani.
<laughs>
Karşının bana olan takıntısı belli.
Evet evet. Çok takıntılıydı. Ya işte oluyor ya. Oyunda şey yok. Mantık aramıyoruz bazen. Yani Mit'in mesela koridorunu ittirdikten sonra mutlaka diğer gank atması gerekiyor koridorlara. E, dolaşım mesela biz Ahmet'le normalde şu an e, doğuyuz. Ben kaç kere geldim senin yanına? İki ya da üç kere geldim, doğru mu?
Yani işte gel.
Yani gerek duyulduğunda gank yediği zaman evet A D C koridoruna veya diğer koridorlara gank atarsınız. Ama onun haricinde arkadaşınızın dibinden ayrılmama gibi bir şey mümkün değil. Boş yere aslında e, main kaçırıyorsunuz. Yani oradaki e, ne denir ona, yanlış söyledim. Main yanlış söyledim.
Var mı?
Farm, farm, farmı kaçırıyorsunuz. Yani çünkü senin ormanın kasılacak, mitin kasılacak, A D C'nin kasılacak, X P'in kasılacak ki senin takımın kazansın. Dolaşımın görevi budur. Ya ben olabildiğince onun için uğraşıyorum. Keyif de alıyorum. Güzel. Evet. Ahmet, mikrofon sende.
Evet arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bizimle birlikte delileşin.
Hoşça kalın. Görüşürüz.